Selamlar, Yüce Allah'a şükürler olsun. Bugün de hayırda, takvada erişeceğimiz, ebedi aleme hazırlanacağımız bir günümüz. Her günümüz ebedi hayat için bir hazırlıktır. Bunu böyle görerek Yüce Allah'ın verdiği mükemmel nimetlere hamdü sena ederek yaşıyoruz. Şükürler olsun şu mükemmel nimetleri vermiştir. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Mutluyuz, huzurluyuz. Her zaman yüzümüzde tebessüm, içimizde hidayet, Allah'a şükür var. Mutluluğumuz da ebedi aleme hazırlanmaktan, Yüce Allah'ın hükümlerini yaşamaktan geliyor. Diğer konuların zerre kadar bir mutluluk kattığını söyleyemeyiz. Ben şu hayattaki her türlü konuyu bir kenara atıp şu hayatı, şu dünya hayatını bir ebedi aleme hazırlık mekanı gibi görüp yaşıyorum. Bu şekilde Allah'ın izniyle mutlu oluyoruz. İçimizdeki huzuru, yüzümüzdeki tebessümü sağlayan budur. Diğer konuların benim için zerre kadar bir önemi, hükmü yoktur. Bu dünya içinde bir emeğimiz, çabamız var. Bulunduğumuz ortamı, hayat şartlarını, ailenizi veya diğer konuları sizin seçme şansınız yok. Ya da bulunduğunuz coğrafyayı. Doğduğunuz an itibariyle size hazır olarak gelen durumlar. Siz bu durumlara ayak uydurup Allah'ın izniyle bir takva hayatını yaşamalısınız. İslam'ın nurunu, hükümlerini gözetmelisiniz. Allah'a şükür böyle biz yaşıyoruz. Yüce Allah'ın hükmündedir hepsi. Elimizden geleni yapıyoruz. Şükürler olsun. Bugün de sağlığımız, sıhhatimiz el verdi. Yüce Allah'ı çok sevdiğimiz için, onun rızası için oruç tutuyoruz. Kıldığımız namazlarla, dualarımızla onun rızasını arıyoruz. Bugün yaptığımız şu ibadetler bizlere kalacaktır. Önemli olan da bunlardır. Diğer konuların zerre kadar bir önemi yoktur. Varsa yoksa şu dünya diyerek her türlü haramı batılı yapıp sonra da kendini Müslüman gibi sadece lafta sözde tarif edenler helak olmaya mahkumdur ne yazık ki. Biz istiyoruz ki insanlar onları şah damarından yakın gören Yüce Allah'ın rızasına uygun yaşasınlar. Yaşamayan hepsi bir gün o azabı tadacak. İstiyoruz ki hatayı görüp de yapmasınlar. Dosdoğru olan da ısrar edip hayatını İslam'a adasınlar. Estağfirullah. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahu lezim. Nahl suresinde Yüce Allah bizlere söylüyor. Yüce Allah'ın katında hak din İslam'dır diyor. İslamiyet'in dışında din, inanç, başka durumlar arayanlar helak olacaktır. Bu kadar net. Hem bu dünyada hem ebedi alemde. Şu dünyadaki kısa oyalanmanızı sakın ha iyiye yormayın. Neden? Şundan dolayı. Yüce Allah belli bir vakte kadar ertelemiştir. Kur'an-ı Kerim'de söylüyor. Her şeyin bir hesabı vardır. Şu hayattaki yaptığınız her şey bir gün önünüze gelecek. Ne zaman neyi nasıl yaptığın, ne niyeti olduğun her şeyi Yüce Allah biliyor. Sana şah damarından yakın. Bugün 5 vakit namazı kılmayıp, Yüce Allah'ın hükümlerini yaşamayıp, iyi niyetten bir haber olup, varsa yoksa şeytanın telkinlerini yapanlar kahru perişan olmaya, helak olmaya mahkumdur. Böyle çevrenize baktığınızda görebileceğiniz üzere sayısızca kafir, münafık, müşrik, şeytanın yardımcısı var. Şimdi insanlar şu soruyu soruyor. Diyor ki ya bu kadar var mı acaba? Var, evet. Neden var? Çünkü Yüce Allah'ın hükmünü gözetmiyor. Kendini çok akıllı zannedip kendi kafasına göre yaşıyor. Kur'an-ı Kerim'in hükümleri var. Bize Kur'an-ı Kerim yetmez deyip şahısların, bir sürü cahil, şeytanın yardımcılarının hükümlerini alan kafirlerden de olmayın. Bunlar aşırı fazla var. Allah'ın izniyle inşallah biz her zaman Yüce Allah'ın hükmü, Kur'an-ı Kerim'in emirlerini yaşayıp inşallah onun en sevdiği, en razı olduğu kullardan oluruz diyorum. Hoşçakalın.